TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Can'layız. E, iki tane ürün inceleyeceğiz seninle. Leitz'ın ürünleri. E, birisi tablet standı, birisi de Bluetooth speaker.
Evet. Hı. Kırtasiye malzemesi olmamızı şaşırttı bizi, değil mi?
<laughs> Evet, değil mi? Alışmışız. E, dosya alırken falan Leitz, tamam herkes bilir. Herkesin ofisinde bir tane bir yerlerde vardır.
Adını bilmese bile almıştır şimdi. Fark ederler, ararlarsa bulurlar.
Değil mi? Evet. Şimdi ya bu ürünler e, çok güzel ürünler. Biz o yüzden normalde bu kadar küçük ürüne video çekmiyoruz da e, ya da çekiyoruz ama hani ikinci içerik falan <laughs> oluyor. Ama bu ürünler gerçekten güzel. E, bize şeyi soruyorlar. Biz burada arada bir e, böyle benim iki tane şey ayaklı bir standım var.
Hı.
E, onu gösteriyorum video çekerken. Diyorlar ki bu ne? Çok soru geliyor. Demek ki tablet standı hakikaten bir ihtiyaç. Bu benimkinden çok daha güzel bir çözüm.
Piyasada çok var. İnsanlar da hani bu tarz bir şey alırken fiyatına takılı veriyorlar.
Hı.
E, dandik markaların, dandik demeyelim de taklit veya işte adı sanı belli olmayan markaların ürünleri bakınca hakikaten plastikse plastik, kauçuksa kauçuk, her türlü e, malzeme güzelliğini sunuyor ama işte kaliteli ile kalitesinin arasındaki işçilik farkı kullanım performansını epeyce ciddi etkiliyor.
Hı. Hı. Öyle. Şimdi önce şu Bluetooth speaker'dan başlayalım biz. Tableti sona saklayacağım.
Tabii direkt ben şeye yöneldim, ayağa yöneldim.
Evet.
Bu çok daha komplike bir şey.
Evet, bu e, yani bunun gibi bir sürü e, Bluetooth hoparlör var piyasada.
Aa tabii, tabii.
Da buraya gelenler için de muhtemelen en iyisi falan budur. E, çok çok hoşumuza gitti, biz burada kullandık bunu bayağı. Sen de kullandın. Şimdi e, şöyle hani bir özelliklerine bakayım. Bir defa beş wattlık bir hoparlör var içinde ama beş watt o tepe değeri. Yani normalde iki buçuk watt, watt diye düşünsen onu.
Bunun Türkçesi gayet güzel, doygun ses veriyor.
E,
Notebook hoparlörleri gibi.
notebook hoparlörlerinin çoğundan çok daha iyi. Yani e, bir de tabii notebook hoparlörünün de şöyle bir hacim de yok.
Aa tabii.
İncecik <laughs> kasaların içinde.
Şimdi e, takipçilerimiz hani hareketinde parmaklarımızın esnemesini anlayacaktır. Biraz ağır.
Ağır tabii iki yüz kaçtı? iki yüz otuz beş gram.
iki yüz otuz beş gram.
Şimdi ağır olması şunun için değil. Biz bunun burada dans edenlerini incelemiştik. Bayağı Levent Aydınları buradan dans ettik, ettirdik, kayda aldık.
Tabii tabii. Yürü, yürüyüp aşağı düşüyor falan. Bunun e, kasasında kullanılan malzeme sert, metal.
Hı hı.
Ağırlığının biraz da esprisi o. Ses çıkışını bu rigid kaporta çok ciddi etkide bulunur. Yani bunu plastikten yapsanız vereceği ses aynı elektronik donanımda çok daha az olacaktır. Altına e, kauçuk şey konmuş, e, altlık konmuş. Bu sayede koyduğunuz yerde yapışıp kalıyor.
Hı.
E, küçük titreşimleri bu absorbe ettiği için ses kalitesini de arttırıyor esasında.
E, şöyle e, bir de üstüne ağırlık eklenince bunu taş gibi duruyor durduğu yerde.
Kağıt tutucu olarak ofis malzemesi istifade edebilirsiniz tabii.
<laughs> Evet. E, bunun yanında şimdi bu Bluetooth'la çalışıyor bir defa. Diğer hani özellik çok fazla bir özellik o anlamda saymayacağım. E, Bluetooth'la bağlıyorsun. Kablosu da var. Kutusundan çıkıyor.
Ama bir gizli özelliği de var. Diğerlerinden farklı olarak üzerinde mikrofon da var.
Evet. Hı.
Dolayısıyla bunun da telefon görüşmesi de yapabilirsiniz Bluetooth'la bağlıyken.
Şimdi biz onu denedik. Hani büyük bir odada bir etkisi olmuyor. Yani senin sesini ilet. Ben senin sesini duydum bu arada. Hani hoparlör güçlü sonuçta ama sen bizim sesimizi çok zor duydun.
Hı. Ama ben karşıda neler duydum?
Hani ağzımıza yaklaştırdıkça iş değişti tabii.
Telefonun öbür ucunda.
Hani bu şey düşündük değil mi? Arabada mesela.
Ya benim e, görür görmez aklıma gelen e, güzel şeydi. Yeni otomobillerin çoğunda var araç kiti.
Evet.
Bluetooth bağlıyorsunuz, aracın müzik sisteminden konuşuyorsunuz.
Hı.
Onlarda da ses mağaradan konuşuluyor gibi geliyor aslında e, çoğu modelde.
Doğru.
Yani onların da tertibatı çok başarılı değil. Bunu direksiyon kolonunun arkasında gösterge paneliyle aradaki boşluğa sabitlemek suretiyle, ki pili epeyce uzun gidiyor.
Hı.
Yani beni esas cezbeden olay o.
Hı.
Çok uzun süre gidiyor. Özellikle çok şey müzik dinlemezseniz, yüksek sesle dinlemezseniz. Burada kalsın Bluetooth bağlantısıyla, kablo mablo sarkmıyor. Sadece bu işte altını yapıştırmanın bir yolunu bulmak gerek.
Hı.
Orada dursun, telefon görüşmelerinizi araç kitiymişçesine yapabilirsiniz.
Hı. E, o mesafe iyi kurtarır. Direksiyon sürücü mesafesini kurtarır. Daha fazlasını kurtarmaz.
Arka koltuktaki konuşamaz.
Evet.
Zaten konuşmasın da.
<laughs> Yani <laughs> şimdi e, başka bir özelliği de var. Şurada bir tane e, slot görüyoruz.
Hmm, evet.
Buna hafıza kartını takıp e, gayet güzel M P üç çalabiliyorsun.
Öyle. Üzerinde ileri geri sarma, e, durdurup oynatma fonksiyonu Bluetooth'la bağlı olduğu cihaza da etki ediyor. Yani cep telefonunda biz video izlerken buna basarak e, videoyu durdurup ileri geri de alabiliyoruz.
Hmm.
E, veya aynı şey müzik parçası için de geçerli. Shuffle fonksiyonu yok.
Hmm.
Sıradan çalıyor. İçine ne koyduysanız.
Valla microSD kapasitesi için otuz iki demiş kendi şeyinde ama e, kuvvetle muhtemel daha yükseğini de çalıştırır diye tahmin ediyorum.
Ben deneyemedim.
Hı. E,
Ben deneyemedim onu. Ee, üzerindeki açma kapama düğmesi iki yönlü.
hı.
Ya Bluetooth'u seçebiliyorsunuz ya M P üç fonksiyonunu seçebiliyorsunuz. İkisi aynı anda olmuyor haliyle. Ee, üzerindeki şerit aynı zamanda renkli.
Hı hı.
Şu şey seçtiğiniz moda göre renk değiştiriyor. Yeşil oluyor, kırmızı oluyor, mavi oluyor.
Evet.
Açılışında selamun aleyküm ben açıldım diyor. Cihaza bağladığın zaman da aha, bağlandım şimdi lütfen müzik çalın diye bunu ecnebice söylüyor.
Tamam.
Kullanıcıyı uyararak da böyle bir şey var. Güzelliği var. Yani kafanıza soru işareti kalmıyor. Açıldı mı, açık mı kaldı, şey yaptı mı?
Hı.
Boş moddayken e, telefonun sesi veya tabletin sesi sonuna kadar açık bıraktığınızda çok fazla cızırdamıyor.
Hı.
Bu da ayrı bir güzellik yani. Üzerinde taşıdığı hoparlör büyük ama şey yok, cızırdama fonksiyonu yok. Çerçevesi metal olduğu için muhtemelen o da onu koruyor.
Hı.
Telefon çaldığında parazit yapmıyor.
Hı. Tamam, o da güzel.
Eski Panasonic telefonları hatırlarsın. Çalmadan evvel kendine parazit yapan.
Hı.
<laughs> Telefon yanında bunu çalsa bile paraziti hissedilmiyor. Güzel koruyor.
E, genel olarak peki e, çıkan sesten memnun kaldın mı? Çünkü biz burada bayağı kalmıştık. Sen daha, bizden daha çok kullandın.
Evet evet. Ee, yani kafamda soru işareti olan tek şey Bluetooth görüşme. Yani hoparlörü zaten geçtim, onu attım kenara, ben mikrofon üzerinde kalıyorum.
Hı.
O kadar başarılı ki hiç kafamda şey kalmadı. Ee, ona dair memnuniyetsizlik kalmadı. Ürünün fiyatıyla alakalı işte tahminlerimiz olmuştu.
Hı.
Yani kaliteli de çünkü Elimize alıp incelediğimiz zaman malzemesinin kalitesi de ayrı. E, içindeki ekipmanın çıkarttığı sesin kalitesi de ayrı. Ben iyi bir malım diye bağırıyor resmen. E, seksen liraya inmiş fiyatı.
Hı.
E, yüz, yüz civarından işte yüz on, yüz artı diyelim biz ona.
Kaçtan kaçaymış? Yani yüzlerde mi? yüz on muydu? Hı. Evet evet.
yüz ile yüz on arasından seksen liraya inmiş. Ben e, çok iyi e, gördüm. Yani incelediğimiz diğer şeyleri veya piyasada satılan e, Çinli markaların iddialı modellerine e, karşı, ki onlardan da birkaç tanesini gördük.
Hı. Hı hı.
E, gayet başarılı fiyat fayda oranı.
Evet. Ya böyle bir şey arayanlara bunu önerebiliriz. Hani biz ofiste çok beğendik, kullanıyoruz.
Eksiği, yani eksik denir sonra da radyo yok.
Radyo yok, evet. Yani M P üç çalar da bu sefer hani bazında radyo oluyor, M P üç çalar olmuyor. O artık alan kişinin ne yapacağıyla alakalı.
E tabi, tabi. Yani çok istiyorsanız Bluetooth özelliğini kullanmadan içinden çıkan şarj kablosu aynı zamanda üç buçuk milim jack bağlantı kablosu.
Tercihine bağlı. Hı.
Onu telefonun girişine takarak evet telefon radyosundan istifade edilebilir.
Tabii telefonu radyo olarak belki kullanabilirsin. Ee, doğru, doğru. Şimdi ikinciye geçelim. O bunun arkasında duruyor aslında bakarsan.
Hmm, evet.
Tabletin arkasında. Tablet standı. Benim e, yani şu ana kadar gördüğüm en başarılı tasarımlardan bir tanesi.
Öyle.
Ee, şöyle göstereceğim. Şimdi şurada oynayan kısmı gösteriyorum şu anda. Ee, bir de tabii ki tabletin duracağı yüzeyleri var. Birisi şu, birisi de hatta şu. Şimdi tek tek bakacağız zaten onlara.
Teknik veri de yazmamakla beraber epeyce hafif olduğunu da belirteyim.
Hafif hafif gayet evet.
Yani bunun şeyi yok.
Şimdi şurada hareket ettirirken e, bir şey hissediyorum. Yani bu böyle serbest dönmüyor.
Hı hı.
Bir yerde bir tık ediyor ve duruyor.
E bunu zaten e, ofiste masada duracağını herhangi bir yerde sunum esnasında siz kafanıza göre bir şey burada e, çizerken karşıdaki hani bakayım ne anlatıyorsun dediğinde Allah bak işte ya gördün mü diye çevireceksiniz. Burada bunu böyle böyle anlattıktan sonra tekrar geri aldığınızda sizin ayarladığınız güzel açıda kalıyor.
Hmm.
Fıldır fıldır dönmüyor. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Dönüşünde ama herhangi bir şey yok. E, yavaşlatıcı yok. Rulmanlı gibi. Gayet net dönerken geliyor bir yerde takılıyor. Sizin ayarladığınız konumda kalıyor.
Hmm. Şu, şu an işte bu on inçleri tem-, temsilen bu Tab S'i koydum.
Hı hı.
Ee, gayet sağlam duruyor.
Yani ayak ve şey açısı belli olduğu için daha kalın da taksanız, daha incesini de taksanız pek bir şey değişmeyecek esasında.
Şöyle bile durur. Yani hiç.
Dikine de duruyor. Şimdi bu iki ürünü biz aynı anda incelediğimiz için bir güzel sürpriz de keşfettik.
Ya o tesadüf müdür bilmiyorum.
Yok, hiç zannetmiyorum.
Bir bak bakalım.
Bunun buraya tam oturması vaziyeti söz konusu ve oturduğu zaman da buradaki yüzeye etmiyor.
Tablete temas etmiyor. <laughs>
Bu çok güzel bir şey. Yani bunu aynı zamanda bunun yuvası olarak da istifade edebilirsiniz. Ee, bunu almadınız diyelim, sadece ayak olarak kullandınız. Buraya da Leitz'ın kendi ürünlerini artık ataç mı koyarsınız? <laughs> bir, bir şeyler doldurursunuz. Masanın üstünde kirlilik yapmasın maksat.
Şöyle bunu da koyayım.
Hmm.
Küçük tablet sekiz nokta dört. Bu da tabes.
Şunu böyle koy. Öbürünü diğer fonksiyonuyla yerleştir bakayım. Ya da onu da ben, ben koyayım.
<laughs> Şöyle yapalım.
O da alternatif kullanımı. Ne oldu? Kendi kendine bir şeyler çalıyor, oynuyor. Hoşlandı galiba bu durumdan. Ee, sadece dikey pozisyonda bir şeyler sunmak zorunda değilsiniz. İsterseniz yatırıp böyle bu kısmı da kaydırmaz. Bir şeyleri daha detaylı, hani karşıdakini de çalışmaya dahil edecek şekilde konuşabiliyorsunuz. İşte bu esnada dönmeye devam ediyor.
Ya benim için önemli olan şey şu. Şimdi ben
Bu kadar basit, bu kadar yani e,
basit hakikaten bir
özelliksiz bir şeyin bu kadar rahat kullanışlı e, şey sunuyor olması tamamen üretim kalitesi ve zekice tasarım.
aynen bir bayağı önemli bir sorun çözüyor. Mesela bende şey var şimdi ko- tabii tabii değil.
Yani bu açılar tesadüfi değil. Ee, bunu bakıp da he he neymiş aman bir tekerlek satıyorlar değil. Bunu sen yapmaya kalkarsan bayağı bir deneme yanılma süreci geçirmek lazım.
Doğru. Şimdi normalde bizim koyduğumuz ayaklarda mesela ayaklar şuradan gözüküyor.
Hı.
Ben hiç gözükmesini istiyorum. Bunu artık hani mesela oyun çekerken bunu böyle koyacağım.
Tabii canım.
Ee, hiçbir şey gözükmeyecek.
Böyle koyup oyun da oynarsın buna şey bağlayıp.
Ha, o da var. O da ayrı konu. Ya şeyi çok iyi düşünmüşler. Yani şuradaki tıkı akıl etmeleri, çünkü bu fıldır fıldır döner hakikaten.
Diyorum ya işte bunun üzerinde mühendislik çalışılmış.
E bu kaç para?
Yani marangoz abi yapamaz. Buna baktığım zaman vallahi Murat abi sen de biliyorsun işte fiyat olarak biz yetmiş lira falan demiştik hani. yetmiş liradan pahalı olursa yaramaz ama hani altında olursa alınabilir.
Hı.
otuz beş lira çıktı. <laughs> O da gayet güzel.
Ee, ya bu ürünleri çok kolay bulamıyorsun galiba.
Yaşasın plastik.
Ee, bir öyle bir sorun var. Ya biz daha önce Leitz ürünü incelemedik.
Bu arada farklı renkleri de var, aklıma gelmişken söyleyeyim.
Hı.
Çok sevdiğimiz pembe ile beraber daha beyazı, beyazlı yeşillisi de var.
Biraz daha hani herhalde piyasada e, bu ürünler belki yeni girmiş olabilir. Bilmiyoruz. Hiç tanıdığımız bir firma da değil. E, ne yaparlar, ne ederler.
Yani çok farklı yerlerden tanıdığımız firma da.
Evet, yani o anlamda söylüyorum. E, bu ürünleri nerede bulurlar artık arasınlar Teknofiyatta ya da işte internette bulmaya çalışsınlar. Özellikle benim tavsiyem, yani bunun çok alternatifi var da e, şu çok güzel bir ürün. Tableti olan herkese ben şiddetle tavsiye ederim.
Evet, evet.
E, biz burada bunu kullanacağız incelemelerimizde. Leitz'ın iki ürünü.
Bu zekice bir tasarım ama bu şey yani emsallerinin iyisi.
Evet. E, fiyatları da fena değil, uygun sayılır.
Öyle bir tekrar hatırlatayım, bu seksen Türk lirası perakende satış fiyatı.
Hı. İndirimli hali ama o değil mi? Yani o değişebilir sonrasında.
Yani güncel fiyat. E tabii canım hepsi değişiyor.
Değişse yani seksen yüz arasında oynuyor.
Kim öle kim kala. Bu da otuz beş lira.
Hı.
Bunun indirimini neyini görmedim.
Hı hı.
Yani daha pahalısı var mıydı bilmiyorum ama daha ucuzu yok.
Evet. Vallahi güzel ürünler. Artık hani ilgileri çeke, çektiyse izleyicilerin baksınlar, bulsunlar bir yerde, oradan alsınlar artık.
Her türlü.
Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kolay gelsin.